Nalia Karadeniz Mutfağı, geleneksel Karadeniz mutfağının izlerini taşırken eski tatlara yeni lezzetler katıyor. Nalia mıhlamasından kara lahana çorbasına kadar Karadeniz'in eşsiz tatlarını müşterilerine sunuyor.
Şimdi de İstanbul'da Karadeniz'in zengin mutfağını damağınızla buluşturan Nalia Karadeniz Mutfağı'nın konuğuyuz. Yanımızda Süleyman Bey var. Efendim, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki e, Rize Çayeli doğumluyum. E, yaklaşık e, on yıldır e, bu işi yapıyorum. E, Karadeniz Mutfağı konseptinde iki tane işimiz var. E, biraderimle beraber elimizden geldiğince mutfak kültürümüzü tanıtmak için gerekli çalışmaları yapıyoruz.
Süleyman Bey, Nalia Karadeniz Mutfağı'nın kurulduğu günden bugüne kat ettiği yoldan bahseder misiniz?
Tabii ki normalde neden Karadeniz mutfağı? Hani herkes söyler Karadeniz mutfağı dar mutfaktır diye. Biz Karadeniz mutfağının dar bir mutfak olmadığını, kökten ve gövdeden bitkilerin oldukça yaygın bir coğrafya olduğunu, on dokuz tane ilin e, olduğu bir bölge olduğu için Karadeniz mutfağının dar bir mutfak olmadığını anlatmak amacıyla e, konseptimizi bu mutfak üzerine oluşturmayı ve kendi yöremi de iyi bildiğim için e, daha uygun bulduk. O yüzden de Nalia Karadeniz Mutfağı dedik.
Süleyman Bey, dünyaca ünlü zengin mutfağınızdan ve de menülerinizden bahseder misiniz?
Bizim hamsi çilihtamız vardır. E, şu gördüğünüz ürün. Bunun içerisinde fileto hamsi, beyaz un, mısır unu, e, yumurtayla bağlanmıştır. Taze e, nane e, ve e, dediğim gibi e, söğüş salatalıkla e, servis edilen bir üründür. Onun haricinde istiridye mantarı Orta Karadeniz bölgesine ait bir mantar cinsidir. Onunla ilgili yapmış olduğumuz bir tava ürünümüz var. Laz böreği tatlımız bölgeye has özellikli bir tatlıdır. Karalahana çorbası, Rize kavurmayı dana kol ve gerdandan e, gerçekten e, bir kurban kavurması e, tadında yapıyoruz. Zaten fasulyemiz çaylı kuru fasulyesi, ispir şeker fasulyesinden yapılan bir kuru fasulyedir ve mısır tatlısından bahsettiğim glutensiz yapısıyla çölyak hastaların çok rahatlıkla tüketebileceği bir tatlıdır. Mıhlama zaten bilindik bir üründür. Hamsi ürünlerimizden birkaç tanesini buraya koyduk ama e, hamsi tava da yapıyoruz e, haricinde. E, birçok daha ürünümüz var e, buraya çıkartmadığım. E, ama e, menü itibariyle zannediyorum ki Karadeniz bölgesini iyi temsil ediyoruz. Bu konuda var birkaç tane daha. Mesela seneye şey düşünüyorum. E, biraz sıkıntılı bir ürün de olsa ürün bulmakta zorlandığımız için yöremizin çok güzel bir e, tatlısı vardır. Kokulu kara üzümden yapılan pepeçura.
Ee, İnşallah seneye pepeçurayı da menümüze ilave ettikten sonra bir iki tane daha ürün var ısırgan otuyla alakalı. Onlarla beraber menümüzü tamamlamış olacağız inşallah.
Efendim, şubelerinizden ve de konuk kapasitenizden bahseder misiniz?
Tabii Güneş'teki şubemiz ilk şubemiz. Yaklaşık iki yüz kişilik iç mekan, yüz kişilik e, bahçe e, masalarımız var. üç yüz kişilik bir yer orası. E, Bostancı'daki şubemiz olan Köşk'te yüz yirmi kişilik bir kapasitemiz var ama burası karşı taraftan ayıran e, bir konuda burası katlı bir mekandır. E, farklı farklı konuklarımızı ayırabili-, e, burada ağırlayabiliyoruz. İşte mesela bu gördüğünüz odada on beş kişiye kadar doğum günleri vesaire konular yapılabiliyor. Özel toplantılar yapılabiliyor. Farklı farklı konuklarımızı, az sayıdaki konuklarımızı burada e, ağırlayabiliyoruz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.